İşe başladığın ilk günden beri seni düşünüyorum abi de. Benimle evlen abi de. Ön bahçeye senin abideni dikerim. Bak bayramlarda çelenk koyarım. Evlen benimle.
Yapmayın Memduh Bey. Yapmayın lütfen, ben başkasını seviyorum.
Hayır, sevemezsin. Başkasını asla sevemezsin. Benimle evleneceksin.
Ay imdat! Bana tecavüz ediyorlar, imdat!
Sus abi de, sus sus sus.
Çekil şuradan, istifa ediyorum.
Kim ulan bu başkası?
Vaş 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 vaş. O ne lan?
Şu ince olanı alalım.
Mümkünse biraz daha ince olanı var mıdır yo?
O da elinde hiç görünmez evlat.
Yo bu görünür mü sanıyorsun ki?
Ne yapalım? Bizim gönlümüz zengin.
Bir de en incelerinden kolyeyle küpe bakmak ister misiniz?
Ule bu kuyumcu baba da bizi ince ince söğüş tabağı yapıyor tertip. <laughs>
Sağ ol kardeşim. Biz ekmeğimize göre bu kadar köfte alabiliyoruz.
Biraz da böyle garnitür koy, kuyumcu kesesi.
Anlayamadım. Ne garnitürü efendim?
Ne anlayamadın yo? Ule soğansız hiç köfte olur mu? Belediye çukuru.
Tamam Keko, uzatma. Kavgasız gürültüsüz çıkalım buradan.
Tamam tertip.
Hadi.
Buyur, bitişin, Dankeschön kuyumcu ammi.
Teşekkür ederim.
<laughs> Ule Kur'an'ıma bir gün buraya geleceğim. Tart ule 2 kilo köftelik diyeceğim. Göreceksin kuyumcu amca. Yo bakışlarınla eriteceksin yüzüğü usta. Rahat bırak hayvanı. Ya da götür ver abideye.
Veremem. Çok özel bir zamanda vereceğim. Duygulanıp ağlayacağımız bir zaman.
Kur'an'ımı ben size 2 tokat attım mı biter iş.
<laughs> Açıver evlat.
Tamam usta. Kimdir acaba yo? Buyur. Ne oldu yo? Allah Allah.
Oo, abi de hoş geldin. Ne oldu? Üzgün görünüyorsun.
Evet, işten ayrıldım.
Yo adamı kovalar, işten ayrılır mı adam canım?
Neden?
Çünkü bana sarkıntılık etti.
Ne? Sarkıntılık mı? Yedim ulan onu!
Dur ulan Cumali. Dur bir dakika usta.
Ay,
Usta. Dur usta. Bir dakika sinirlenme.
Bırak ya!
yapma dur.
İşten ayrılmış. En iyisini yapmış. Ayakkabılık gibi bir şeydir sarkıntılık ya. Dur ya.
Bir dakika,
Ay
Dur
bırak dedim ya!
yapma dur.
da sana bir su getireyim usta. Dur.
Bana kızgın mısın?
Hayır. Bir boğanın olamayacağı kadar sakinim.